Merhaba sevgili dostlar, Organik Annem YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bu videomda ne mi yapacağız? Üzüm sirkesi yapacağız. Hem de böyle koskoca analı analı yapacağız. Videomu sonuna kadar izleyerek siz de evde kendi üzüm sirkenizi yapabilirsiniz. Kat kat oluşmuş anamız gördüğünüz gibi çok güzel maşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Videomu sonuna kadar izleyerek siz de evde kendi sirkenizi yapabilirsiniz. Sirke yapmak için neler mi lazım? Sirke yapmak için öncelikle güzel, böyle ilaçsız meyveler kullanmamız gerekiyor. Ben de bu üzümü kullanacağım. Gerçekten şifa deposu olacak. Biliyorsunuz ki mor meyveler antioksidan açısından çok faydalıdır. Çok faydalı olacağını düşündüğüm için siyah üzümleri tercih ettim. 2 kilo siyah üzümüm var. Çok enfes, şekerli de. Böyle bir kavanozum var. Yaklaşık 5 litre kavanoz kullanacağım. Sirke yaparken önemli olan cam kavanoz ya da çelik kullanabilirsiniz. Plastik asla tercih etmiyoruz. Sirke yapmak için çeşitli alternatifler sunacağım sizlere. Evinizde daha önceden varsa sirke anası dediğimiz bunu kullanabilirsiniz. Sirke anasıdır. Eğer ki yoksa ev sirkesi. Bu benim geçen yılki yaptığım ev sirkem. Elma sirkesi olarak yapmıştım. Eğer ki sirke anası yoksa ev sirkesi kullanıyoruz. Marketten aldığım sirke olmuyor. Eğer ki sirkemiz de yok, ne yapıyorsunuz? Sirkeyi daha çabuk hızlanması için kullanacağımız sirke mayası. İçerisindeki faydalı bakteriler de burada mevcut. Bu işlemler, sadece bu üç sunduğum işlem sirkemizi daha çabuk sirke oluşumunu sağlamak içindir. Ve şekersiz bir meyve ise belki daha az şekerli bir meyve olabilir. Daha az şekerli bir üzüm olabilir. Bunu nöbet şekeri kullanacağım. Eğer ki şekersizse nöbet şekeri kullanabilirsiniz. Nöbet şekeri yoksa bal kullanabilirsiniz. Bal yoksa üzüm pekmezi kullanabilirsiniz. Yani yeter ki siz yapmak isteyin, her seçenek mevcut. Sirke yapmak için akşam başlıyorum. Çünkü meyvelerimiz yıkandıktan sonra doğal bir şekilde kuruması gerekiyor. Suyumu da kaynattım. Arıtma suyundan kullandım. Kaynattım. Sabaha kadar mis gibi de soğuyacaklar. Öncelikle üzümlerimizi yıkamakla başlayalım. Üzümlerimizi yıkadık ve sabaha kadar kurumasını bekleyeceğiz. Çok güzeller değil mi? Üzümlerimiz sabaha kadar bekledi, kurudular. Şimdi üzümlerimizi ayıklamaya geçelim. Şöyle bir bez kullanacağım. İçerisinde ezmek için. Üzümlerimi şöyle saplarından ayırıyorum.
Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. En kısa zamanda size dönmeye çalışırım. Güncel paylaşımlarım için de Instagram Organik Annem Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Orada güncel paylaşımlarım var. Ve Facebook Organik Annem Facebook grubumuza da siz de gelebilirsiniz. Şöyle çürük olursa kullanmayın. Çünkü sirkemizin kalitesini düşürecektir. Sirke yapacağımız kavanozu dezenfekte etmemiz önemli. İçerisinde mikrobik bulaşma olmaması için böyle kaynar su ile iyice çalkalıyorum. Mikrop varsa ölüyor zaten. Şimdi doldurduğum üzümleri koyduğum tülbenti şöyle göstereyim. İyice ezeceğim. Bu işlem önemli. Suyunu çıkarmamız gerekiyor. İyice parçalamamız gerekiyor. Bakın şöyle posasını da göstereyim. Ah, evet. Ezilmeyen hiçbir şey kalmadıktan sonra kavanoza ekleyeceğiz. Şimdi ezdiğimiz posayı şöyle içerisine dökelim. Bu posası da çok önemli. Posayla olursa daha kaliteli bir sirke elde edersiniz.
Anne.
Şöyle suyunu da. Video çekmek gerçekten çok zor. Şimdi kamera açısını ayarlamak. Normalde siz evde yaptığınız zaman emin olun ki daha kolay olacaktır. Emeğe saygı olması açısından beğenirseniz çok memnun olurum. Yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Ve sevdiklerinizle de paylaşın. Onlar da evlerinde kolayca sirke yapabilsin. Aynı işlemi devam edeceğim. Eğer üzümünüz şekersiz bir üzüm ise nöbet şekerini nasıl kullanırım diyorsanız bir kaseye alalım. Hemen üzerine bir miktar su ekliyoruz. Ve içerisinde çözülmesini sağlıyoruz şekerin. Bunu da göstermek istedim. Biraz bekliyoruz. Ara ara karıştırıyoruz bunu. Normalde üzümler şekerli olur ama belki sizin bahçenizde vardır. Bazı üzümler ekşi de olabiliyor. Şöyle karıştırıyoruz, erimesini sağlıyoruz. Bunu da göstermek istedim. 2 kilo üzüm şu an. Üzerine de şimdi geri kalan da su ekliyorum. Kaynattığım dünden kalan suyumu.
Meyveniz varsa tamamen üzüm suyuyla da yapabilirsiniz. Daha güzel olur. Benim 2 kilo olduğu için fazla meyvem yoktu. O sebeple su da ekledim. Nöbet şekerini nasıl kullanacaksınız? Şöyle çıkaralım içinden. Benim üzümün şekere ihtiyacı yok fakat size göstermek amaçlı yapıyorum bunu. Şu nöbet şekerlerini alıyorum. İçerisine ekliyorum. Bir miktar daha su ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Bu miktarı da taşma riskine karşı bırakıyoruz. Sirke kabımızın üzerine kapatıyoruz temiz bir bezle. Birkaç kat yaptığınız tülbent de olabilir. Lastikle kapatıyoruz ve sabah akşam olmak üzere günde 2 defa karıştırıyoruz. Ta ki dibe çökene kadar. Üzüm sirkemizi kuralı 2 hafta oldu. Şu şekilde. Sirkemize kef olursa mutlaka temizleyeceğiz. Nasıl temizleyeceğiz? Böyle bir süzgeçle şöyle yapıp temizleyebilirsiniz. İçerisinden alıp. Ama kefi mutlaka temizlememiz gerekiyor. Sağlıklı bir ana oluşumu için kefi temizleyip ana oluşumuna devam etmesi gerekiyor. Şu an kef gibi görünebilir ama sirkemiz güzel, iyi bir durumda. Sirke anası oluşumu başlamış. Sıcak havalarda sirke daha çabuk oluşur. Sirke anamızın oluşmasını bekliyoruz. Üzüm sirkesini kuralı 2,5 ay oldu yaklaşık. Hemen gözlemleyelim nasıl olmuş sirkemiz. Şöyle gördüğünüz üzere çok güzel ana oluşumu var. İçerisine şöyle bir bakalım. Görüyorsunuz jelimsi bir kısmına ana diyoruz, ana oluşum diyoruz ve kokluyoruz. Sirke yaparken en önemli etken sorularınızdan biri ne zaman süzeceğim? Eğer ki keskin bir sirke kokusu varsa süzebilirsiniz. Ana oluşumu varsa, keskin sirke kokusu varsa süzün lütfen. Ben de sirkemi süzmek istiyorum. Kavanozlarımı alıp hemen süzme işlemine geçeceğim. Çünkü neden? Fazla bekletirsem su miktarım azalacak. Fermentasyon devam edeceği için ana oluşumu kalınlaşacak ve sirke miktarı azalacağı için artık süzmek istiyorum. Çünkü çok enfes bir sirke kokusu olduğu için. Şimdilik kapatalım. Hemen kavanozlarımızı ayarlayalım. 20 Eylül'de kurmuş olduğum üzüm sirkem, siyah üzüm sirkem artık oluştu. Yaklaşık 20 gün geçti. Gördüğünüz üzere sirke anası da dibe çöktü ve keskin bir kokusu da var. Artık bunu süzmeye geçiyoruz. Şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tekrar ana oluşumuna başlamış. Sirkemiz dibe çöktü ve tekrar oluşmaya başlamış. Süzmek için tülbent kullanıyorum ve bir kap, çelik ya da toprak ya da cam bir kap olabilir. Hemen süzme işlemine geçiyoruz. Öncelikle ellerimizi güzel bir yıkadık. Tülbentimizi sıcak sudan geçirdim. Tenceremi de bir kaynar sudan geçirdim. Hemen şöyle ana oluşumuna bakın, üst kısmı bu. Tekrar oluşmaya başlamış. Çok güzeller.
Bunu alacağım. Bu küçük anacık olmuş. Evet, şöyle sirkemizi çıkaralım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Sirke anamız dibe çöktükten sonra içerisinde bekletirseniz sirke oluşuma devam edecektir ve sirke suyumuz azalacaktır. Yani oluşumu azalacaktır ve zamanla zamanla keskin sirke kokuluğundan çıkabilir. O sebeple en az 6 ay, yani 6 ayı geçmemek şartıyla sirkenizi bu şekilde bekletebilirsiniz. Hemen sirkemizi süzelim şöyle. Çok güzel keskin bir sirke kokusu var. Mutlaka evlerinizde denemelisiniz. Mutfağım buram buram sirke koktu. Siz de pandemi döneminde hele ki siyah üzümle yapılan, antioksidan açısından oldukça zengin olan siyah üzümlü sirkeyi mutlaka mutfaklarınızdan eksik etmeyin. Boğazınız mı ağrıdı? Hemen için. Şöyle iyice süzdürüyorum. Bunu yavaş yavaş şöyle bütün içerisindeki bütün suyu çıkana kadar süzdürüyorum. Sirkemizi yaptık. Sirke yapmak kadar sirkeyi muhafaza edeceğimiz kap da çok önemli. Cam kapta ya da toprak kapta da saklayabilirsiniz. Şöyle ağzı dar bir kavanoz olması gerekiyor. Geniş ağızlı konserve şişelerine falan koymayın. Çünkü sirkeniz suya dönüşebilir. Burada sirke şişelemekte yine önemli bir püf noktası, sakın aşağılarda bırakmayın, boşluk olmasın, yoksa yine sirkeniz suya dönüşebilir. İyice sıfır doldurun kapakları. Bu şekilde uzun süre saklayabilirsiniz ve sirkeniz ne kadar yıllandıkça daha güzel, daha kaliteli bir sirke haline gelir. Şişemiz hazır. Video çekmek gerçekten çok zor bir iş arkadaşlar. O sebeple rica etsem yorumlarınızı küçük bir emoji de olsa yapar mısınız? Destek olmak açısından. Çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve Organik Annem Instagram hesabımı davetlisiniz. Hepinizi bekliyorum. 2 litreye yakın üzüm sirkesi elde ettik. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki sağlıklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.